Alo Tiki abi, nasılsın? İyiyim abi ben de vallahi. Ben de bakkala gidiyorum Tiki abi, bir şey istiyor musun? Ha tamam, başka bir şey istiyor mu? Abi yanlış anlamadı, sen bunları ne yapacaksın? Ne? Abi vallahi dediğinden hiçbir şey anlamadım abi. Tamam abi, sen sıkıntı etme, biz hallederiz. Başka bir şey istiyor musun? Tina lan, Dali'nin yeni markası mı? Ya kapat abi, sıçacağım bakkalına, ben bakkala falan uğramıyorum. Direkt eve geliyorum. Başka bir şey bildiğin yok güzel. Tiki abi, ben geldim. Abi orama vurma abi. Orası çok acıyor, vurma.
Aa!